Biliyordun bu diva yorgun, sözü bir geçmez gönlüne. Bana geldin canım her gün, ay doğacak ömrüme. Akarından beterinden korudu Mevlam aklımı. Göğe baktım, güneşi gördüm, talihim döndü mü ne?
Geldiler. Hoş geldin gelin hanım.
Hoş bulduk damat bey.
Bilmezdim senden önce bunu, değmezdi o rüzgarları baharın aymazdım. Ben toy bir beşerdim, öğrendim yüzünde. Kar yağdı şu saçlarıma, tut elimi varmaz mı? Menzil bize bu nedir, ben razıyım. Senden gelene canım eğlendim özümde. Gördün mü gözümde?
Kızlar bitiremediniz mi daha? Gelin alayı çıktı geliyor.
Bitiyor abla, bitiyor. Bunları koyalım, bitiyor.
Hadi anam babam acele biraz. Nazlı nerede? Buraya yastık getir. Bunu buradan al.
Geldim anne. Geldim geldim.
Git üstünü giy hadi, dayınlar gelmek üzere hadi hadi.
Ay anne bu ne heyecan ha? Hani sen bunları istemiyordun?
Ya nesini isteyeceğim torun torba sahibi kadının. Abimiz evleniyor diye bu yaştan sonra kına yakacak halimiz yoktu da işte ne yapalım yani. Saygıda kusur etmeyeceğiz. Haydi.
Ne giyeyim?
Bindallı giy kızım. Kızım git usturuplu bir şey giy işte, dayın geliyor diyorum. Haydi.
Tamam tamam.
Bu odalar hazır mı? Yeter nerede?
Yeter abla.
Yettim, yettim. Geldim, geldim.
Hazır mı odalar?
Hazır hazır. Gül gibi yaptım.
Ha.
Sakız gibi örtülerde serdim. Ne zaman geleceklermiş?
Evet. Vallahi abim çıktık diye mesaj atmış. Eli kulağındadır. Yeter. Bak aman diyeyim, bu insanları çok iyi ağırlayacağız. Abimin yüzünü yere eğdirmeyeceğiz.
Sen hiç merak etme hanımım.
Ha tamam haydi.
Ben bakarım.
Haydi bakalım şunu buradan alın.
Hele şuraya da bakayım.
Nedir bu düdük gibi? Al bunu.
Bakalım bizi neler bekliyor ha?
Ne bekleyecek? 3 tane İstanbullu züppe kadın. Hadi. Haydi. Haydi.
Aman efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Benim kardeşim Gülnaz.
Gözümüz yollarda kaldı.
Merhaba. Teşekkür ederim. Merhabalar.
Ah, güzel kızlar.
Merhaba Karsu.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar Irmaklar. Çocuklar yok mu ya?
Yok, babalarındalar.
Ha, bir dahaki sefere gelirler inşallah. Bu da benim kızım Nazlı. Kızım öpsene yengenin elini.
Ha, gerek yok canım. Gerek yok canım. Şey yap.
Yo, öpsün, öpsün, öpsün.
Evet.
Ha, ablanı da öp, ablayı da.
Yok. Daha neler.
Ay gerek yok. Öpsün ya.
<laughs> Yok yok, hoş olur mu?
Irmak çok memnun oldum ben de.
Merhaba.
Evet.
De hadi.
Hadi buyurun.
Ay Hasan çok güzel bir yermiş burası.
Ya. Vallahi bu böyle eski bir binaydı. Konaktı, onu aldık böyle restore ettik, bu hale geldi.
Çok otantikmiş. Çok güzel olmuş. Bayıldım.
Evet, bizim evimizin kahyası yeter.
Merhaba.
Merhaba.
Buyurun. Aa, evet. Bu nedir?
İsot şerbeti, o benim özel tarifim.
Evet, bunu Gülnaz çok güzel yapar, evet.
Öyle mi? Teşekkür ederiz.
Buyur, buyur.
Çok acı. Çok acı.
Şat yapın hızlıca.
Dilim uyuştu.
Afiyet olsun.
Tatlı yiyelim, tatlı içelim, tatlı tatlı konuşalım değil mi? Buyurun, buyurun efendim, buyurun. Buyurun.
Nesi tatlı bunun, zehir gibi, zıkkım gibi basmış içine acıyı. İçme, içme boğulursun, içme, bırak, bırak. Ah evet, gelin kızlar, bakın burası ne kadar güzel. Uzaktan gördüm burayı çünkü.
Su falan getir bize.
Ah vallahi.
Efendim buyurun, sizi şöyle alalım yenge hanım, buyurun.